Kanalımıza hoş geldin. Yani bir sürü yorumları gördüm. Gerçekten Japon musun? Belki değil. Belki Çankırı olabilir gerçekten. Biri yazmış böyle Çankırı zanneder dedi. Belki olabilir. Belki Çakma olabilir. Belki de İbne olabilirim. <laughs> Belki de pezevenk olabilirim. Bilemiyorsunuz. Ama gördüğün şeyleri gerçekten inanmayın ve onu kendi gözüyle gerçeği gördükten sonra, yaşadıktan sonra o zaman anlamayı başlarsınız. Bir sürü burada Japonya hakkında, Japonlar hakkında, Japonlara böyle eleştiriyorum. Ben size diyorum ki yani Japonya'nın harikası, ya onları çok gururlu insan, onurlu insan, disiplinli, krallar, nazikler. Yani tamam, bu sosyal medyadan görünen bir şeyler. Size şunu sormak istiyorum. Bir Türk olsun ya da Amerikalı olsun, bir herhangi bir yabancı Japonya'dan yaşayıp onlara bir sorduğun zaman belki orada yaşamış yabancılara sorayım. O kadar Japonya güzel mi? O kadar orada yaşamak ister misiniz? Nasıl? Sizin gördüğün gerçekten doğru mu değil mi? Bunları aslında onlara sormak lazım. Onların ses aslında gerçek bir, canlı bir ses. Ya bizim gördüğümüz şeyler nedir? İşte Toyota olsun, anime olsun, Tokyo a güzel, yemekleri çok çeşitli, görünen bir yeri var. Kim mesela atıyorum Türkiye'de mesela Çorumlu güzel diyor mu? Ya da böyle Çorumlu, Çorum'a gittim, yani kötü demiyorum, Çorum'a gittim. Aa orası çok güzeldi falan böyle. Ya nereye Türkiye olsa? İstanbul, Efes, Pamukkale, Kapadokya. Yani herkes bunları gösterecek. Yani en tanıyan, meşhur olan bir şeyler. Aynı şekilde Japonya'da. Yani orada yaşamadan bilemiyorsunuz. Onun için gördüğün şeylere inanmayın. Başta dediğim gibi belki ben ibne olabilirim. Belki çok şerefsiz olabilirim. Belki şu anda Almanya'da bile değil olabilirim. Belki Türkiye'den bu çekim yapmış da da olabilirim. Onun için gördüğün şeylere inanmayın. Yani şu yaşamadınız mı? Aa dedim, aa ne güzel tatile gittim. Aa dedim o bir hafta önce, geçen ay gitmiştim falan böyle. Yani sosyal medyadan olabilir. Ben yine de diyorum ki Japonya Baskı altında kalan bir ülke. Güler yüzü. Hayır. Tamam, güler yüzü yapmak zorunda. O insancılık açmış. Aa merhaba diyor. Yani böyle her seferinde mesela Japonya'ya gittiğimde her seferinde böyle o kadar güler yüzü ki o kadar merhaba teşekkür. Yani gerçekten sen hayatın o dükkana enerji veriyormuş gibi böyle değil yani böyle. Öyle yapmak zorunda, korkuyoruz. İşten beni çıkartırsa. Ya ben mesela kardeşime soruyorum. Bir hafta, bak bir hafta izin almak Almanya, Türkiye'de olsa üç hafta izin alacak gibi yani. Ve hem de çok çok zor yani. Üç hafta değil ya aslında bir buçuk ay alacak gibi yani. Japonya'nın bir hafta. Belki konuşursan Türkiye'de arabilirsiniz. Belki maaştan kesebilir. Almanya'da izin günleri çok olduğu için rahatça bu yapabilir. Ama Japonya'da yani sanki bir izin almak o kadar kötü bir şey ki onların düşünceleri şöyle. İzin almak başkasına e, zarar vermek oluyor. Nasıl zarar? Çünkü benim işim, ben işi yapamadığım için benim işlerim başkası yapacak. Yani onların vakitini çalacak. Onun için bu zarar oluyor. Yani izin olarak çıkan kişi de rahatça izine çıkamıyorsun. Böyle yerde çalışmak ister misiniz? Bir sürü yabancılara sormuş. Japonya'da mı çalışmak ister misin ya da başka ülke? Japonya'da çalışmayı tercih etmiyor diyor. Hani o Japonya'nın o güzel tarafı nerede? Tabii bu bir parçası. Yani bir işi bu bir parçası olarak konuşuyorum. Geçenlerde bir Japonya'daydım, bir trene bindim. Bakın yani insanları yorulmuş, etmiş. Kimseyle konuşmuyor. Tam izolasyonun içinde. Yorulmuş, uyuyor. Tamam, sessiz ne kadar güzel ülke tamam. Ama yaşadığın kişiye bunu sorun. Ne diyecek? Ve öyle bir ilginç ülke ki son zamanlarda gördüğüm şehirde bu. Arkadaşlar bu tren bekleme yerinde sandalye tam bu trene gideceğim tarafına doğru koymuş. Ben de çocukken böyle değildi. Çocukken nasıl karşıma böyle oturuyorum, karşımdan böyle tren geçiyordu. Bu değil. Şu anda bu şekilde oturuyorlar. Zaten sandalye bu şekilde koyduğun için bu şekilde oturmak zorunda. Ama neden?
Ben bunu ChatGPT'ye sordum. Dedi ki daha önce sarhoştan trenin aşağıya e, düşenleri oluyor. Tren geleceğim zamanda. Ve hem intihar falan bunları olmaması için daha çok sarhoşlar için bunları yapmış. Çünkü sarhoş oluyor böyle ayağa kalkıyor önüne düşmemek için. Yani şöyle oluyormuş. Yani tren böyle geçiyor. Buradan sarhoş ile kalktığın zaman ayağa takıldı etti falan düşecek. Bunları korumak için yani bana sorarsan çok içmeyin diyecektim de yani böyle yani ama o kadar öyle bir düşünceleri şey yapıyor ki bu ilginç şeyleri. Tabii ki bunları göstermiyor. Tamam bana zararım yok ama böyle minik minik bir şeyleri insanların hayatına da etkileniyor. Başka bir şey olarak bakın şu fotoğrafını. Yani sosyal medya, tamam mı? Sosyal medya ne için? Herkes ile kendi günlükleri, paylaşmak istediğin şeyleri, hobileri, yaptıklarını bunları paylaşmak. Yani sosyal medya platform. Ya şimdi burada e, ne diyor? E, sa, e, sansürlü. Abicim yani fotoğrafı fotoğrafı yok orada. <laughs> Yani göremiyorsun. Ya bana sorarsan bunları niye paylaşıyorsun ki? Ama illaki paylaşmak istiyor. Neden? Ben. İşte ben almak, yorum almak. Ha bunların açmış şeyleri nasıl oluyor? Daha insanların ilgi çekmek için markette gidiyor, marketteki yiyecekleri yiyor. Trene biniyor son zamanlarda. Trende böyle büyük sesleri çıkartıyor. Çünkü ya ne yapıyor ya? Neler yapıyor ya? Bunları bakıyor ya insanlar. Böyle bir şeyleri yapıyor. Japonya'daki ilginç olaydan bir tanesi mesela sushi. Sushi dükkanı var. Soya sosunun çıkacağım yeri var ya. Oraya diliyle şeker yiyecek gibi dil değdirmiş birkaç kere. Hijyen açısından bir sonraki işi insanları kullanırsan ya bunu bir sosyal medyada patladı ve çocuğu yakalandı. Milyonlar dolar miktarı cezasını çekmiş. Hayatım bitmiş. Bahsettiğim gibi Japonya'da rahat çalışması yok. Bu kanalı da yorumlarda da niye Japonya'ya gitmiyorsunuz? Neden Japonya'da yaşamıyorsunuz? Tatil olarak gitmek güzel. Japonya gerçekten güzel. Birkaç aylık yaşamak güzel ama uzun vadede orada yaşamak o kadar zor ki. Yani bunu yaşamış kişileri tam anlayacak. Tabii işte söylediğin şeyleri, göründüğüm şeyleri gerçekten gerçekçi değil. Göründüğün şeyler çok güzel görünebilir, olabilir ama yaşamadan bilemiyorsunuz. Yakışıklı bir erkek var, arabam var ama eve hiç dönmüyor. Ya da ne bileyim aldatıyor. Her şey olabilir. Onun için göründüğün şeylere inanmayın. Başta dediğin gibi belki ben bir ibne olabilirim. Onu bilemiyorsunuz. Onu Ben de yaşamadan, zaman geçmeden anlamayacaksınız. Eğer Japonları gerçekten saygılı insan olursa iş yerinde mobbingleri yapar mı? İş yerinde cevap vermemek böyle bir şeyleri yapar mı? Yapılmaz. Ben de bunu Türkiye'deyken bir Japon tarafından bunu yapıldı. Ben bir şeyleri soruyorum, cevap vermiyor. Bak bu nasıl şey? Dövesin geliyor ama tabii öyle bir şeylerin değil. Bunu bildiğin için Japonya'da bunu yapıyor. Mesela kızlar dört beş kişi yemek beraber yiyorlar. Düne kadar çok güldük, eğlendik. Bu erkek kadın fark etmez. Ertesi gün gidiyorsun, bambaşka biri oluyor. Hiç konuşmuyor mesela. Ne olmuş ki? Ha, kötü bir şeyleri yapmış ya da kendi moduna girmiş olabilir. Bazen insanlar iniş çıkışları yaşanabilir, kötü hissedebilir, çok fazla konuşmak istememiş olabilir ama böyle değil. Tamamen kesiliyor. Ve bu aynı ortamda. Bir anda konuşmuyorlar. Bir anda işi öğretmiyorlar. Eğer bu onurlu, saygılı insansa bunu yapmaz. Tabii bunları yaşamadan bilemediğim bir konular. Onun için bizler için çok zor orada. Bizler derken de bizim Türk milletleri için orada yaşamak gerçekten çok zor. Tamam mı? Orada bir sürü olayları çıkıyor. Türklerin bir olayları, e, Saitama, Kawaguchi şehrinden bir sürü Türkleri yaşa, yaşanıyor. Tokyo'da camiler var. Anlıyorum. Çünkü anlıyorum derken de olay kabul ediliyorum demek istemiyorum. Anlıyorum. Çünkü orada arkadaş kurmak bile zor. Birçok Türk oraya gidiyor. Ya gerçekten bunu çok duyuyorum. Orada Japon ile arkadaş kurmak çok zor. Anca belki ortak şeylerin varsa kurabilir. Tekrar bunu söylüyorum. Ben şerefsiz olabilirim. Onun için göründüm, baktığım şeyleri hemen inanmayın. Hoşça kalın.